Bir zamanlar tesettürüne ellerini ve dillerini uzattıkları için okulum feda olsun. Ya Rabbi zeki olduğum halde üniversiteyi tesettürüme değişmem diyen kızlarımız vardı. Şimdi bedenini sergilemek için bir ay önceden mezuniyet törenleri için hazırlanan kızlarımız var. Ey okul müdürleri, ey okul yöneticileri, Allah bunun hesabını size sorsun inşallah. Siz ümmetin kızlarının ahlakını mezuniyet törenleri adı altında tarumar ettiniz. Siz hiç Allah'ın şu ayetine inanmaz mısınız? Fuhşiyatın, hayasızlığın yayılmasını sevenler, isteyenler dünya ve ahirette elim bir azaba düçar olacaklar. Bu ayete iman etmediniz mi? Ey Müslüman anne babalar, ben sana, bana, hepimize sesleniyorum. Sen ben Muhammed Mustafa'nın dinine iman ettim diyorsan sana sesleniyorum.